Merhaba arkadaşlar, English with Ozy kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere ChatGPT ile İngilizce öğrenmenin klasik ezber yöntemlerinden çok daha eğlenceli, yaratıcı ve etkili beş yolunu göstereceğim. Artık sadece kelime listeleriyle değil, gerçekten konuşarak ve yaşayarak öğreneceğiz. ChatGPT aslında sizin en iyi İngilizce konuşma arkadaşınız olabilir. Onunla konuşabilir, oyunlar oynayabilir ve hatta hata yaptığınızda düzeltmesini isteyebilirsiniz. Tıpkı gerçek bir insanla pratik yapar gibi. Hazırsanız başlayalım. Burada ilk tekniğimiz Role Play Assistant olacak. ChatGPT'yi bir karaktere dönüştürüyoruz ve örneğin "You are my British friend named Emma. Let's talk about our weekend plans" ifadesini prompt olarak giriyoruz. Böylece gerçek bir diyalog pratiği yapacaksınız ve ChatGPT tonlama, kelime ve hata düzeltmesiyle size rehberlik edecek. Burada amacımız gerçek konuşma deneyimini yaratmak olacak. İkinci tekniğimiz de Sentence Transformer oyunu olacak. Bir cümle yazacağız ve ChatGPT'den bunu daha doğal, duygusal ve esprili bir biçimde yeniden yazmasını isteyeceğiz. Şöyle bir komut verebiliriz. Rewrite these sentences like a native speaker will say it. Aynı cümleyi üç farklı tonda, örneğin resmi, samimi veya sokak dili şeklinde isteyebiliriz. Buradaki amacımız dili duygusal tonlarıyla doğal bir şekilde öğrenmek. Üçüncü yöntemimiz Visual Prompts. Bir resim yükleyin ve ondan o sahne hakkında sorular sormasını isteyin. Örneğin şöyle bir prompt girebilirsiniz. Ask me ten questions about this picture to practice describe it. Bu yöntemle özellikle konuşma pratiği için mükemmel olacaktır. Çünkü öğrenciler görsel yoldan çıkarak düşünmeyi öğrenecektir. Burada amacımız görsel düşünme becerisini ve kelime dağarcığını arttırmak olacak. Dördüncü tekniğimiz de Reverse Grammar Challenge, yani ters dil bilgisi oyunu. Kuralları ezberlemek yerine ChatGPT'ye hatalı bir cümle yazacağız ve bundan düzeltmesini isteyeceğiz. Örneğin şu komutu girebiliriz. Correct the sentences and explain why it was wrong. ChatGPT hatamızı düzeltecek ve nedenini açıklayacak. Buradaki amacımız da hatalardan öğrenerek dil bilgisini biraz daha kalıcı hale getirmek olacak. En son tekniğimiz ise Memory Expansion Mode, yani bellek genişletme modu. ChatGPT'den tek bir kelimeyi derinlemesine öğretmesini isteyeceğiz. Bu sefer komutumuz şu şekilde olacak. Teach me the word run with idioms, phrasal verbs and five example sentences. Tek bir kelimeyi deyimlerle, fiil kalıplarıyla ve örneklerle öğrenmek kelimeyi unutulmaz kılacaktır. Buradaki amacımız da kapsamlı kelime öğrenimini sadece anlamı değil, kullanımı da öğrenmek.
Ve son olarak bir dahaki sefere ChatGPT'yi açtığımızda aslında sadece çeviri yapmak için değil, gerçekten konuşmak, düşünmek ve İngilizceyi yaşamak için kullanacağımızı düşünüyorum. Çünkü İngilizceyi öğrenmenin en güzel yolu onu yaşamaktır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Tekrar yeniden görüşmek üzere.